Bulduk burada. Ejder bu. Yaşıyor, ölmemiş.
Patronu hemen alıp götürmemiz lazım. Polisler her an gelebilir.
Tamam. Tamam bir tanem.
Korkma kızım. Arkadaşın iyi olacak.
Erol. Zehra için sen de dua et.
Ediyorum abi.
Nasıl ediyorsun?
İçimden ediyorum abi.
Dışından da et. Hep içinden etme.
La havle.
Oku da dinleyelim ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayetullah ilahe illallah.
Ha, benim kardeşim nerede?
Henüz bize bir haber gelmedi.
Nasıl gelmedi arkadaş? Sen kardeşim, sen kardeşimin kim olduğunu biliyor musun?
Hicabi? Hicabi nerede kaldın sen ya?
Geldim işte Gizem. Zehra'nın durumu nasıl?
Çok korkuyorum Hicabi. Hala ameliyatta. Ya ona bir şey olursa?
Korkma. Korkma, dua et. Allah'ın izniyle Zehra'ya hiçbir şey olmayacak. İyileşecek inşallah.
Ediyorum.
Hastayı kaybediyoruz hocam.
Elektroşoku hazırla. Arttıralım.
Anne ne olur Zehra'ya bir şey olmasın anne.
Tamam bir tanem benim, tamam. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey, ağlama artık, yeter ya.
Doktor, Zehra'nın durumu nasıl? Yaşıyor mu?
Doktor, bir şey söylesenize.
Ne oldu doktor?
Doktor ne oldu?
Ya konuşsana doktor!
Başınız sağ olsun. Zehra Şanlı'yı kaybettik.
Zehra! Tamam, Melis.
Sakin ol.
Anne! Tamam, tamam bir tanem, tamam.
Hicabi. Aa, Zehra. Hicabi, Zehra ölmüş.
Tamam bir tanem, tamam.
Zehra.
Tamam, tamam.
Anne.
Abi, Zehra ölmemiş değil mi abi? Abi niye ağlıyorsun? Abi bana yaşıyor de ne olur. Abi, Cevher abi bir şey de ya.
Mukadderat uşağım. Mukadderat.
Abi ne mukadderatı, sen ne diyorsun ya? Daha kardeşimle evleneceklerdi ya.
Takdir ilahi. Rabbim böyle istedi.
Zehra. Zehra gitme ne olur Zehra. Anne.
Tamam Melis, tamam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzira qavmen ma unzira abâhum fehum gafilun.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
Kimsin sen Akıncı?
Selam ortak.
Aleykümselam.
Ne iş? Canın mı sıkkın? Ya inanmıyorum sana ya. Yine mi Akıncı? Ya adam öldü gitti. Neyin peşindesin sen? Kapat artık bu defteri. Bak. Akıncı'nın kim olduğunu öğrenenler öldü. Dikkatini çekerim. Hayalet, Sokrat, Ünsal Komiser. Hepsi öldü. Bak seni de kaybetmeyelim sonra. Yemin ediyorum.
E gerçekten merak ediyorum ya Murat Komiser. Neyin peşindesin sen? He?
Neyin peşinde olacağım? Ejder'in peşindeyim.
Ya yine mi Ejder kardeşim ya? Öldü gitti ya. Neyini kurcalıyorsun ben anlamıyorum ki.
Benim adım Murat Komiser. Hiçbir suçlu kendini öldü gösterip de beni atlatamaz.
Vallahi ben sana anlatamayacağım. Yani dinlemiyorsun da zaten. Bak. Sen buraya gelmeden önce Levent Komiser diye bir arkadaş vardı. O da senin gibi böyle Akıncı'nın, Ejder'in, kertenkelenin peşine düştü. Sonra kafayı tırlatıp tayinini istedi, vın. Yani buradan bakınca sen de onun yolunda ilerliyorsun.
Akıncı onun kim olduğunu biliyor.
Ya kime konuşuyorum ben? Akıncısı mı kaldı artık? Öldü gitti hepsi ya. Kertenkele, Akıncı, Ejder. Öldüler.
Nereden biliyorsun öldüklerini? Ha? Cesetlerini bulamadık ki.
Denizden bunların kıyafetleri çıkmadı mı? Çıktı. Bu Akıncı ile Ejder'in böyle kılıcını çıkarmadık mı denizden? Çıkardık. E ha diyor sanki yani şimdi bunların cesetleri... Ya iki yıl olmuş. Ceset mi kalır ortağım?
Sorun değil. Ejder'i Akıncı olmadan da bulacağım.
Sırf merakımdan soruyorum. Nasıl?
Maskeli kız.
Maskeli kız. Yok artık ya. Ya bunu nasıl bağladın oraya?
Ya nasıl yok artık ya? Nasıl yok artık? Hayır, ne zaman Ejder'in peşine düşsem karşıma bu kız çıkıyor. Bununla kesin bir bağlantısı olmalı. Yoksa niye Ejder'in peşinde olsun?
İntikam için.
Ya ne intikamı, saçmalama Allah'ını seversen.
Ya sevgilisinin intikamını alıyor işte. Ejder bunun sevgilisini öldürmedi mi?
Ne diyorsun? Sen anlamadım.
Ya bu maskeli kız şey olmasın bu.
Ne olmasın?
Zehra Şanlı.
Zehra Şanlı.
Olmaz mı?
Olamaz.
Olur olur.
Ya olmaz.
Nereden biliyoruz? Gözlerimizle mi gördük? Ha?
Saçma sapan konuşuyorsun ya. E kız öldü, nasıl olsun?
Bu dünyada neler oluyor ortağım neler? Mevzular çok derin. Bak bu Zehra Şanlı intikam almak için yüzünü değiştiriyor. Şimdi diyeceksin ki madem yüzünü değiştiriyor niye o zaman maske kullanıyor? Şimdi bu kısım benim de bir tık kafamı kurcalıyor. Çözemediğim bir bölüm. Ama halledeceğim.
Sen çok film izleme, kafanda kurcalanmasın, tamam mı?
Ya kardeşim ne filmi ya? Hayatımız film olmuş bizim ya. Her gün bir filmin içindeyiz.
Gel.
Amirim, maskeli kız. Sarıyer civarında mobeseye takıldı.
Ejder nerede?
Bilmiyorum.
Ejder nerede? Ejder nerede?
Öyle birini tanımıyorum.
Son kez soruyorum. Kızıl Ejder nerede?
Bilmiyorum.
Niçin arıyorsun Ejder'i?
Öldürmek için.
O zaten kaç sene önce öldü.
Madem Ejder öldü, o adamlar tam ötecekken niye öldürdün onları? Çocuk mu kandırıyorsun sen?
Maskeli kızın yol üstünde eski bir kağıt deposuna girdiğine dair ihbar aldık ortak, tamam.
Anlaşıldı ortak.
Evet, hadi Kenan abi.
Maskeli kızı yakaladığımda elimde sen de olacaksın Kızıl Ejder. Geberteceğim seni.
Bu maskeli kızın motoru.
Ortak, ben burayı biliyorum. Buranın bir de arka çıkışı var. Ne yapalım?
Sen arka çıkıştan git.
Tamam.
Tamam.
Dikkat et.
Siz de Yılmaz komiserinize gidin. Hadi.
Seni de Ejder'i de geberteceğim. Bekleyin beni. Beni yakalayabileceğini düşünmüyorsun değil mi komiser?
Boşuna koşuyorsun. Elimden kurtulamayacaksın maskeli kız.
Ne haber?
Ne yapıyorsun sen ya? Bıraksana lan motorumu! Polis yok mu?
Merak etme polisim ben, yakalayacağım onu. Bittin kızım sen. Bittin kızım sen. Dinime imanıma bittin. Bu sefer kaçamayacaksın benden.
Nereye o?
Atlattık galiba.
Sen kimi atlattığını sanıyorsun sokak kedisi? Ejder'in hesabına mı çalışıyorsun? Konuş. Konuşsana kızım, dilini mi yuttun? Bak kadına şiddete karşıyım diye bir şey yapmıyorum. Kafamın tasını attırma, efendi ol. Bittin kızım sen. Artık kaçacak yerin kalmadı maskeli kız. Ejder'in nerede olduğunu söyle çabuk. Onun hesabına çalışıyorsun değil mi? Çıkar şu maskeni de yüzünü görelim. Aa! Ne yapıyorsun sen, manyak mısın? Ejder'in yerini söylemeden ölürsen diriltir bir daha öldürürüm seni. Yeter. Ah! Yine kaçırdım elimden.
Vay vay vay. Saray yavrusu mübarek. Evet Zeynep Şanlı. Yeni evine hoş geldin. Yanlış giyinmedik umarım. Bulduğum en hanımefendi kız kıyafeti buydu. Bir pot kırmadan kapağı şu eve atalım. Evet, madde bir. Zeynep Şanlı hanım hanımcık, nazik, kırılgan, çıt kırıldım bir kız. Aynen öyle olmalıyım.
Buyurun. Kimi aramıştınız?
Merhaba, ben Zeynep Şanlı.
Zeynep Şanlı.